Için teşekkür ediyorum.
İse şüphesiz aziz milletimizdir. Geldiğimiz noktada salgına bağlı bazı sorunlarımız devam etse de üretim çarkları tüm hızıyla dönmeye başlamış, ekonomi büyümüş, ihracatta rekorlar kırılmış, ticari hayat hareketlenmiş, dış ticaret açığımız azalmış, tüm bu gelişmeler istihdama da yansımış, ekonomiye olan güven artmıştır. Önümüzdeki süreçte alınan tedbirler sayesinde enflasyon da düşecek, vatandaşlarımızı rahatsız eden hayat pahalılığı sorun olmaktan inşallah çıkacaktır. Atılması gereken ilave adımlardan birisi de pandeminin yanı sıra kuraklık, su sorunu, yüksek girdi fiyatları, ürünlerin pazarlanmasında yaşanan sıkıntılar nedeniyle çiftçimizin yaşadığı sorunların çözümüne ilişkin olmalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak ekonomi politikalarının merkezine insanı koyan, eşitlik, ahlak ve adalet ilkelerini gözeten bir yönetim anlayışıyla toplumsal refahın artırılmasını öngörüyor ve bu doğrultuda gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak amacıyla iç ve dış kaynaklı hasmane girişimler eş zamanlı olarak devam ederken dini ve milli değerlerimize, Atatürk'e, kadın ve çocuklara yönelik saldırı ve istismar girişimleri toplumun sinir uçlarıyla oynamak amacıyla başlatılan bir operasyon zincirinin halkaları olarak dikkat çekmektedir. Bu yöndeki birçok girişim görüntüde farklı, gerçekte aynı kirli maksada hizmet etmektedir. Milli hedeflerimiz ve ortak değerlerimiz etrafında kenetlenmek, Türkiye ortak paydasında buluşmak, anayasal düzene, Cumhuriyetin temel niteliklerine ve kurucu değerlere saygıyla mümkün olabilecektir. Devleti katil ve düşman gören, Cumhuriyetin temel niteliklerine ve kurucu değerlerine saygı duymayan, üniter milli yapımızı kabul etmeyen kişi veya kurumlar bu tasnifin dışında Türkiye'nin düşmanlarıyla aynı safta yer almaktadır. Açıktır ki P K K'nın siyasi uzantısı H D P bu kategoridedir. Bu nedenle meşru değildir, zararlıdır ve derhal kapatılması demokrasinin ve hukukun gereğidir.
İspanya'da terörü kınamadığı için bir siyasi parti kapatılırken ülkemizde bölücülüğün odağı haline gelmiş H D P'nin kapatılması ve bölücü milletvekillerinin milletvekilliklerinin düşürülmesi C H P ve İ P tarafından demokrasi kılıfıyla maskelenmeye çalışılmaktadır. C H P Genel Başkanı'nın ve İ P'in P K K'nın siyasi uzantısı H D P'yi meşru gören açıklamasının ardından Sezai Temelli'nin İmralı'ya adres göstermesi, C H P'li Aykut Erdoğdu'nun terörist Demirtaş'ı zilletin Cumhurbaşkanı adayı olarak görme arzusu, maşeri vicdandaki gerçek H D P'yi C H P ve İ P'in suratına tokat gibi çarpmış, bu partilere oy veren vatan, millet ve Atatürk sevgisiyle dolu vatandaşlarımızı hayal kırıklığına uğratmıştır. H D P hakkında açılan kapatma davasının görüşmeleri sürerken C H P ve İ P'in bu açıklamaları Zillet İttifakı arasındaki kirli pazarlığın ve Anayasa Mahkemesi'ni etkileme çabasının dışa vurumudur. Terör, Türkiye'nin en önemli sorunudur. En temel insan hakkı olan yaşama hakkını ihlal eden terör, demokrasinin de amansız düşmanıdır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin mimarı Cumhur İttifakı, sahibi ise şüphesiz aziz milletimizdir.
Bu güzel ilimizin Şehrül Emini kıymetli belediye başkanımız Sayın Mehmet Sarı. Buyurun Sayın Başkanım.
Cumhur İttifakı bir Selçuklu kalkanıdır. Ecdadımızın bu topraklara giriş yaptığı günden bugüne kadar elde etmiş olduğu tüm kazanım ve birikimleri muhafaza etme sevdasının adı Cumhur İttifakı'dır arkadaşlar.
Için teşekkür ederim.